Alevi inancında ikrar, ikrarın önemi ve evlilik durumu. İkrar veren aile toplumu arasında evlilik söz konusu olabilir mi? Alevi inancında ikrarın verildiği andan itibaren ikrarlılar arasında evlilik kesinlikle söz konusu değildir. Çünkü ikrar manen ahiret kardeşliğini ifade eder. İkrar kardeşliği manevi olarak biyolojik kardeşlikten de ötedir. Çünkü biyolojik kardeşlikte kendi seçimimiz olmayan ve emek sarf etmediğimiz bir durumdur. İkrar kardeşliğinde ise kendi seçimimiz olan ve namus hariç canı cana, malı mala kattığımız bir kardeşliktir. Dolayısıyla günahına, mebaline, suçuna her haliyle sorumluluğunu paylaştığımız ve üstlendiğimiz bir ikrardır. İnanç boyutunda söz yani ikrar olup bitenlerin başlangıcıdır. Çünkü ikrar önce söz olarak ifade edilir ve daha sonra pratiğe dönüştürülür. İkrar aynı zamanda karar vermektir. İkrar pratiğe dönüşmeden önce hiçbir sorumluluğu yoktur. Fakat ikrar verildikten sonra sadece kişi değil, o kişi ile ikrar ortamında bulunan herkes sorumluluk paylaşır. Bu anlamda ikrar, toplumsal bir sorumluluğun varlıkça kabul edilmesi ve bu kabulün toplumca onaylanması anlamına gelmektedir. Alevi inancındaki evlilik anlayışı diğer inançlara göre daha zordur. Çünkü ikrar inancın kaide ve kurallarına bağlı kalınacağına dair verilmektedir. Dolayısıyla öncelikle yol ile süreyin devamlılığı ve doğru bir evlilik için aile rızası çok önemlidir. Ailelerin ve evlenecek kişilerin bu ikrarı devam edip etmeyeceğine de dikkat etmek zorundadırlar. Yolun buyruğuna göre ikrar verme durumu manevi anlamda yeniden doğma halidir. İkrar sözü her yerde verilmez ve yerine getirilmez. Çünkü kutsal bir anlamı ve gizemci bir manası söz konusudur. Diğer manada ikrar, manevi olarak ölmek ve yeniden doğmaktır. Dolayısıyla verilen ikrarın kutsallığını hem mekan hem de zaman bağlamında yaşatarak varlığa üst bir anlayışın somut dünyada sınanması ve denetlenmesi fırsatı verir. İkrarın kutsallığından ötürü kirve olan Alevi toplumu arasında kız alıp verilmesi ve Alevi inancında yeri olmadığını diğer kaynaklardan da örnekler vermek doğru olacaktır. İkrar ile ilgili Kur'an ayetleri. Sözlük anlamı ile ikrar, söz vermek, verilen söze bağlı kalıp ikrarına dönmemektir. Maide suresi 89. ayet. Allah sizi yeminlerinizdeki boş lakırtıdan ötürü hesaba çekmez. Ama bilinçli olarak gerçekleştirdiğiniz yeminlerden sizi sorumlu tutar. Yeminlerinizi koruyun. Yaşar Nuri Öztürk. Fetih Suresi 10. ayet. O seninle el tutuşup sözleşenler var ya, onlar gerçekten Allah ile beyatleşiyorlar. Allah'ın eli onların ellerinin üstündedir. Kim ahdi bozar, dönelik ederse kendi aleyhine döneklik etmiş olur. Ve kim Allah'a verdiği sözde vefalı davranırsa Allah ona büyük bir ödül verecektir. Yaşar Nuri Öztürk. Araştırmacı ve yazar Ali Duran Gülçiçek. Kirvelik geleneğinin en fazla önemsendiği birçok görev ve sorumlulukların yüklendiği ve kivreler arasında kız alıp verilmediği kesim daha çok İç, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde oturan Alevi kesimidir. Sünni kesimlerde ise kivreler arasında genellikle kız alınıp verilir. Birbirlerine karşı fazla sorumluluk ve yükümlülük yoktur. Alevilerin arasındaki kivrelik, musahiplik yani yol kardeşliği gibi iki aile arasında kurulan en ileri dostluğun ve yakınlaşmanın bir sembolüdür. İnançsal bazda oluşan bu manevi akrabalık ilişkisi hiç kuşkusuz sosyal, siyasal ve ekonomik dayanışmanın da en güzel örneğidir. Kaynak Ali Duran Gülçiçek, Alevilik. Derviş Tur Dede.
Alevi inancı gereği bu kivreler dostluk ve kardeşlik gülbangı ile dua edilerek birbirlerine ikrar verirler ve bağlanırlar. Bu iki aile dara durup dostluk ikrarı verdikleri için birbirlerine karşı yanlışlık ettiklerinde Alevi inancına göre suç işlemiş sayılırlar. Diğer kardeşler birbirine kivre ise diğer kardeşlerin çocukları da onların çocukları ile evlenemezler. Bu düzenin yegane amacı toplum içerisindeki ikrar değerini muhafaza etmek, yerine gelince de barış sancağını ayakta tutmaktır. Bu vesile ile kötülükleri, düşmanlıkları rahatlıkla ortadan kaldırma meşalesini gelecek kuşağa vermektir. Kaynak Derviş Tur Erkenname. Ehlibeyt yazarı ve Seyyid Seyfettin Ocağı evlatlarından Seyyid Hakkı.